Stone Cold aldı. Momentum aldı bu arada. Harbiden Emincan çok iyi maç oluyor bu arada.
Building up speed.
Yalnız bunların devamı bir stunner'a daha biter şu an.
Piston lariat the cover.
Harbiden. Yo, şimdi bitebilir. 1 2.
And at some point, he's going to start wondering what it's going to take to put him away.
Yine 2.90. Yine 2.90.
Steve Austin is looking for the ending to this matchup.
Ayda Muhammed Kendir abonelik hediye etti. Çok teşekkür ederim kardeşim. Vallahi çok sağ ol. Stunner geldi bu arada sen abonelik hediye edince. İkinciden de kalkamaz herhalde. 1 2 3. Stone Cold Steve Austin. Sarı 07'nin seçimi. Stone Cold ikinci tura merhaba diyor.
Here's a few clips from the last match for us.
On this day I see clearly.
Boom! Right between the eyes.
Right between the eyes. Tam gözlerinin ortasına buraya. H coştu. H. Tost olma, efsane ol. Kanadalı olan kazanır.
Boom, what impact!
El Savunma Bakanı. Kardeşim sen orijinal Danabo musun?
Elusive movement there.
Sonunda geldin mi yoksa Danabo'cum? Doğrusunu unuttum. Hadi Jericho.
Now inside the ring.
Hadi Jericho diyen var. Danabo evet. Oh, sonunda geldi. LGS atlattı geldi bak. Özledik oğlum, gözlerimiz yollarda kaldı. Muhammed abi eyvallah be. <laughs> Vallahi. Harbiden sağ ol bu arada ya. Çok sağ ol ya.
And he goes for the pin.
Bir de aktif adamlara geldi bu sefer, çok hoşuma gitti. <laughs> Sağ olasın. 3 bitti.
And he wins the Extreme Rules match.
Bakarken kaçırdım. Kurt Angle indiriyor şu an var ya, kafa burun gidiyor şu an Undertaker, eyvah 2 3 mü? Oo, karşılık geldi Undertaker'dan.
Anticipated that attack perfectly.
Aha aha.
The Undertaker is a force within the ring.
Gidiyor Undertaker. Undertaker iniyor. Yetişemez herhalde ya. O kadar da değildir diye düşünüyorum.
It's been a hellacious match inside this Hell in a Cell.
O kadar da değildir diye düşünüyorum.
Boom!
Oh, yakaladı. Yemin ederim gitti zannettim. Vallahi gitti zannettim. Aa, buradan da artık kurtaramaz herhalde. O kadar da değil. Yok artık o kadar da yetişemez. Artık öldü çünkü.
Undertaker kaçıyor mu?
Right up the cage wall.
Undertaker kaçtı mı? The Undertaker.
The Undertaker gets the W.
Undertaker bir üst tura çıkıyor beyler.
Undertaker wins it.
Daniel yine ringe girecek. Destekleyin beni. Destek istiyorum sizlerden. Boşa bir dropkick kimseye hareketler.
Oh, what a right hand!
Superman Punch.
This match may be nearing its limit. He's totally out of it. Nobody's almost there.
Bu game changer olabilir bu arada. Bu game changer olabilir bu arada.
And down. Michinoku driver.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Roman Reigns Superman Punch'la Last Man Standing maçında üstün gelen taraf Roman Reigns. Bu arada harbiden domine ediyor yani.
Monkey flip. <laughs>
Hani hakem farklıydı? Harbiden ha, hakem farklıydı. <laughs> Hakem seçmedi mi ben de mi?
And there's the reversal for Bret Hart.
There is the reversal. Üf.
He's looking a little weary now.
Harbiden hakem farklıydı bu arada, seçtim yani.
Not looking good for him right now.
WCW hakemi seçmiştim bir de. Ama onaylamadım galiba ya. Ondan mı acaba? Yok, onayladım.
Caught him right in the jaw.
Belki benim hatamdır.
What a shot.
Bret the Hitman Hart.
Oh, no, we've got a problem here, guys.
Aa, RVD'den reversal.
All the way for the... And Bret Hart slips out of harm's way.
Ama reversal'ına reversal.
So quick.
Bu maçtan sonra bakalım 5. maçta kimler olacak? 1, 2, 3, 4, 5, 6. maç pardon.
Oh, my <laughs> God. Superhuman power.
Oh my god, oh my god.
Rolling Thunder. He could pin his opponent right here.
Rolling Thunder. 1, 2, 3.
Referee's calling for the bell.
RVD. Best PvP çıldırıyor şu an. Ben çıkarsam Sheamus seçsem Sheamus fanıyım. Sheamus, aa, Sheamus da olur mu acaba? Bilmiyoruz bugün.
Man, what? There's the pin. Can his opponent kick out?
Aha, pin. 1, 2.
There's the kick out. Oh, man, I don't know who to root for.
Geçti. Big E ne yapıyorsun? Vallahi Big E bilmiyorum ne olacak bakalım.
Jake the Snake is in position.
Aa beyler. Beyler. Beyler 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 beyler. Aha, counterladı.
Big E exploiting the opening.
Harbiden counterladı bu arada.
Belly. Here's the cover.
One.
That was all too easy on the pin Snake Rollins.
Olmadı. Daha bir. Adamsın Big E. Cesaro fanı yok mu?
Too soon.
Bahadır diyor. Cesaro fanı var mı aranızda beyler?
And Big E, man, the powerhouse of the New Day has his opponent up.
New Day. Ho!
He thinks he has it.
Bitiyor galiba. 1 2 3. Big E kazandı. <laughs> Maç güzelleşmeye başladı.
Showing his prowess.
Ama artık yani...
Running to the ring.
Lan lan ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Beyler! Eyvah! Bar yeniden birleşiyor. Eyvah eyvah! Aga! <laughs> Dur bir dakika. Eyvah eyvah!
Nelson.
<laughs>
Kevin Owens is in a tough situation here, folks. He won't quit, but it might be better if he did. Yeah, KO will have something new to do. Man, that was nasty.
Üf!
The cover.
Üf! Beyler! Beyler! 1 2 3. Cesaro Sheamus sayesinde aldı maçı.
Just Triple H can't be feeling good right now.
Sembolik olarak benim doğum günümde bitecek bu bar. Bakalım doğum günüme kadar ne kadar yapabileceğiz merak ettim.
He was the favorite for this match, but that's changing rapidly. We were very close to seeing game over for Triple H right there.
Diesel Triple H. Ağız burun girişiyor.
Just
Ağız burun girişiyor.
straight punch, and he goes for the pin.
Kafa gitti. Yoksa 1 2.
Dug down deep and gets the shoulder up.
Ay vallahi bitti zannettim ha.
Can you believe what he's withstood?
Harbiden bitti zannettim ha.
Diesel's looking for the finish.
Eyvah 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 eyvah. Eyvah. Beyler.
Hooked up. Here we go.
Bye bye Triple H.
Not cover.
Jackknife Powerbomb. Bye bye. 1 2 3.
Diesel didn't want to
Triple H gitti abi. Diesel devam ediyor yoluna. Diesel yoluna devam ediyor abi.